Furkan Demirci, Yakın Üniversitesi'nde son sınıftayım. Bugün eğitsel oyunlarda sırtta taşıma oyununu oynayacağız. Arkadaşımız öbür arkadaşın sırtını alacak, karşıya varan bitecek. Kuvvet geliştirme oyunudur. Evet arkadaşlar. Birbirimizi sırtına aldık. İlk varan başlar. Bakalım. Kuvvet oyunlarından topu ben atacağım. İkinci defa sekmen arkadaşımız alacak. Başlıyorum. Şimdi son olarak son oyunumuz kuvvet geliştirici. Arkadaşlar eğilecekler, birbirlerine karşılıklı topu atacaklar. Başlayalım. Sırada beceri geliştirme oyunu var. Şimdi arkadaşlarımız topu arasında karşıya kadar düşürmeden gidecekler. Evet, başlayalım. Evet. Şimdi sırada slalom yaparak bunların arasında slalom yapacaklar. Şimdi sırada merdivenlerin arasından beceri geliştirme oyunumuz var. Merdivenlerin arasından geçerek topu sektirerek daha sonrasında kumu çarpacaklar. Hadi başlayalım. Evet, şimdi sırada beceri geliştirme oyunlarından smaç vuracaklar basketbolda. Duvarların arasından geçecekler, daha sonra smaç vuracaklar. Hadi başlayalım. Şimdi sırada dayanıklılık hareket oyunumuzu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar squat pozisyonunda duracaklar. Karşıya parmak ucuyla vuracaklar. Hadi başlayalım. Şimdi sırada dayanıklılık oyunlarımızdan 4 kişi şınav pozisyonunda topu aralarında çevirecekler. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şınav pozisyonu alalım. Evet. Sırada dayanıklılık oyunlarımızda öbüründe arkadaşlar minderler alacaklar. Birbirlerini karşıya atmaya çalışacaklar. Evet, başlayın. Beyaz çizginin içine çıkıp gelecekler. Şimdi sırada koordinasyon oyunumuz var. Dubaların üstüne topları koyacaklar arkadaşlar. Karşıya kadar gelecekler düşünüyorum. Hadi başlayalım. Şimdi sırada koordinasyon oyunumuzda bir farklı bir oyun var. Arkadaşlar squat pozisyonunda duracaklar. Ben elimi yani şak sesi yaptığımda ayakta çevirecekler. Sonra belde, sonra kafaya çevirecekler. Evet, başlıyoruz. İlk olarak ayak, bel, kafa.
Tamam, gel
Şimdi sırada balık ağı oyunumuz var. Balık ağı oyununda koordinasyon geliştirme oyunu. Bir kişi ebe olacak. Balık ağı oyunu, hadi başlayalım. Harun ebe.
İki kişi mi, tek kişi mi? Şimdi sırada çabukluk geliştirici oyunumuz var. Arkadaşlar dubaların arasından geçecekler. Karşıdaki dubaya kadar ilk varan kazanır. Hadi başlayalım. Şimdi sırada çabukluk geliştirici öbür oyunumuzdan biri. Topu ben elimde tutacağım. Havaya atacağım. İkincisi sekmeden arkadaşımız gelip alacak. Başlıyoruz. Sırada öbür çabukluk geliştirici oyunlarımızdan biri var. İki arkadaşımız karşı dubaya kadar koşacaklar. İlk varan kazanacak. Çık komutuyla çıkın, çık. Evet, şimdi sırada dikkat geliştirici oyunumuz var. Dikkat geliştirici oyunca arkadaşlar daire şeklinde olacaklar. Topu sektirecekler. Ben şak komutu verdiğimde öbür sağdaki arkadaşların topunu alacak. Böyle devam edecek. Hadi. Başlayın. Şimdi sırada dikkat geliştirici oyunlarımızdan öbürü var. Tabaka var, top var. Ben başla komutu dediğimde arkadaşlar bir yakalayacak topu, tabakanın üstüne koyacak. Başla. Şimdi öbür dikkat geliştirici oyunlarımızdan birini oynayacağız. Arkadaşlar şimdi yürü dediğimde yürüyecekler, dur dediğimde duracaklar. Daha sonrasında tam tersi komutlar yapacaklar. Yürü dediğimde duracaklar, dur dediğimde yürüyecekler. Başlıyoruz. Yürüyün arkadaşlar. Dur. Yürü. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Dur. Yürü.